سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz Allahu Teala bütün beşeriyete Allah'ın mesajını ulaştıracak olan bir şahsiyeti seçmiştir ki o da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allahu Teala onu son peygamber olarak göndermiş ve bütün aleme, insanlar olsun, cinler olsun, bütün aleme göndermiştir. Ve kıyamet kopana kadar da yeni bir Resul, yeni bir elçi gelmeyecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son elçidir. Allahu Teala'nın dinini, Allahu Teala'nın mesajını bütün insanlığa taşımak için, yaymak için, İslam'ı hakim kılmak için de Allahu Teala ona bir takım insanları ashab olarak seçip Allahu Teala onları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde o e, insanları Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ashab eylemiştir. Yani arkadaş eylemiştir. Bunlara ashab-ı kiram denir. Kardeşlerim, ashab-ı kiram insanlar arasında, yani peygamberlerden sonra insanlar arasında seçilmiş en faziletli insanlardır. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşı olma ve onun davasını, onun dinini taşıma şerefine nail olmuşlardır. Hem aklen hem de şer'an gelen deliller gösteriyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bu ümmetin en hayırlı olan insanları ashab-ı kiramdır. Zaten böyle olmamış olsalar da Allahu Teala Subhanahu ve Teala onları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arkadaş yapmazdı. Onlar aleyhissalatü vesselamın arkadaşları ise aynı dönemde yaşayıp onunla beraber yaşamışlarsa, onunla beraber bu davayı yüklenmişlerse, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çektiği bütün çileleri onlar da çekmişlerse, aleyhissalatü vesselamın hareketinde onlar da onunla beraber sürekli bulunmuşlarsa, bu gösteriyor ki en hayırlı insanları Allahu Teala peygamberine ne yapmıştır? Seçip ona ashab yapmıştır.
Ve ayette de buyurduğu gibi Allahu alemu haythu yec'alu risaleteh. Allahu Teala risaletini kime vereceğini en iyi bilendir. Allahu Teala peygamberlere risaletler vermiş ve o peygamberlere bir de ashab vermiş. O peygamberlerin arkadaşları olmuş, talebeleri olmuş. O peygamberlerin getirmiş oldukları dini mesajı taşımışlar. Onlar da insanlığa ne yapmışlar? Yaymışlar. Mesela İsa Aleyhisselam'ın havarileri vardı. Ondan öğreniyorlardı. Hak dini, tevhid dinini ve İsa Aleyhisselam'ın gitmediği yerlere onlar gidip o dini ne yapmışlardır? Yaymışlardır. Musa Aleyhisselam'ın yine ashabı vardı. Nuh Aleyhisselam'ın ashabı vardı. Bütün peygamberlerin ashabı vardı. Bizim son peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de ashabı sahabe-i kiram, onlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arkadaşlık yapmışlar ve Allah'ın dinini bize ulaşma noktasında çabalar harcamışlar. Her şeylerini feda etmişler Allah'ın dini için, yayılması için. Canlarını, mallarını, kanlarını, her şeylerini bu din uğrunda feda etmişler. Ta ki din onların sebebiyle Anadolu'da yayılmış, Avrupa taraflarına gitmiş, Afrika taraflarına, derinliklerine gitmiş, Asya taraflarına gitmiş ve derken bütün dünyaya onlar sebebiyle İslam ne olmuştur? Yayılmıştır. Allahu Teala onlardan razı olsun. Biz ehli sünnet vel cemaat fırkası olarak ashab-ı kiramı severiz, sayarız, ihtiram ederiz. Ve onları sevmekle, onlara ihtiram etmekle de Allah'a yaklaşacağımıza inanıyoruz. Bizi bidat ehli olan, bidat fırkası olan Şiilerden ve özellikle Şiilerin Rafizi fırkasından ayıran en önemli sebeplerden bir tanesi de, maddelerden bir tanesi de ashab-ı kirama olan sevgimiz, saygımızdır. Çünkü onlar Rafiziler, Allahu Teala müstahak oldukları cezayı onlara versin. Allah'ın dinini tahrif etmişler, ashab-ı kirama buğz etmişler, düşman edinmişler. Hatta haşa thümme haşa tekfir edip lanet ediyorlar. Bizim en çok değer verdiğimiz Ebu Bekir, Ömer, Osman ve bir takım sahabeleri, hatta e, onların inancına göre iman eden, salih amel işleyen, dini üzere sebat eden sahabe sayısı ancak bu el parmakları kadar, yani bunları geçmez. Yani on on beş civarıdır en fazla. Gerisi haşa ashab-ı kiramın Allah'ın dininden irtidat ettikleri ya da haşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emanetine, dinine ihanet ettikleri, dini tahrif edip ehli beyte zulmettiklerini iddia ediyorlar.
Bu da tamamıyla yalandan ibarettir, iftiradan ibarettir. Bunu ne akıl kabul eder ne de şeriat bunu kabul eder. Bizi işte bu rafizilerden ayıran en önemli sebeplerden bir tanesi de bizim ashab-ı kirama olan saygımızdır, sevgimizdir ve biz bunu Allah'a yaklaşma vesilesi ediniyoruz. Kur'an-ı Kerim'de kardeşlerim birçok ayette Allahu Teala ashabtan razı olduğunu beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sürü hadislerinde ashab-ı kiramın en hayırlı insanlar olduklarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Beyan ediyor. Bakın Allahu Teala ashabtan bahsederken şöyle buyuruyor. Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayet. Estaizu billah. Muhammedun Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Onunla beraber olanlar, yani ashab-ı kiram. Onlar ki kafirlere karşı şiddetli, şiddet içerisinde ama kendi aralarında da merhametlidirler. Kafirlere karşı şiddettirler, savaşırlar, mücadele verirler. Ama kendi aralarında birbirlerine karşı merhamet gösterirler. Birbirlerini sever sayarlar. Tarahum ruk'an succeden yebtagûne fadlan min rabbihim ve ridvana. Onları şöyle görürsün, ruku ederek, secdeye kapanarak ve Allah'ın faziletinden isteyen, sürekli dua eden kimseler olarak görürsün. O ashab-ı kiramın en önemli özelliklerinden birisi çokça ruku'a varmaları, çokça secdeye varmaları, Allahu Teala'ya ibadet etmeleri ve özellikle de namazı en güzel şekilde ve fazladan e, ifa etmeleridir. Teheccüd namazıyla, nafile ibadetleriyle onların en önemli simaları, işaretleri ruku'a varmaları, secdeye kapanmaları ve Allahu Teala'nın faziletini istemeleri, Allah'ın rızasını talep etmeleridir. Yani ihlas üzere onların tek hedefi, tek gayesi vardır ki o da Allah'ın rızasını istemeleridir. Simahum fi vucuhihim min etheri sucud. Secde sebebiyle alınlarında secde izi görürsün. Çokça secde etmeleri ve secdelerde uzun durmaları sebebiyle alınlarında secde izini görürsün. ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْاِنْجِيلِ. ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ. Bu onların Tevrat'taki misalidir. Onların övgüsüdür. Ve مَثَلُهُمْ فِي الْاِنْجِيلِ. İncil'deki misalleri ise Allah-u Teala İncil'de nasıl bahsetmiş, nasıl misal vermiş? Kezer'in ehraca şat'ahu. Aynen filizlerini çıkarmış olan bir ekin gibi.
فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ. O ekin ki o filizlerini çıkarmış olan, sonra kalınlaşmış, kuvvetlenmiş ve ayaküstü durmuş olan bir ekin gibi, artık iyice yetişmiş, kuvvetlenmiş olan bir ekin gibi olmuşlardır. Yani bunlar Allah'ın dininde sırat üzere durup, istikamet üzere olup Allah'ın dininde kuvvet kazanmışlar. İmanları kuvvetli, yakinleri kuvvetli, samimiyetleri, sıdıkları, doğrulukları kuvvetli. Evet, öyle bir ekin ki yu'cibu zurra'a, ekincilerin hoşuna gider, çiftçilerin hoşuna gider. Liyaghiza bihimul kuffar, ve onlarla, yani o çetin halleriyle, o sahabelerin samimilikleriyle, güçleriyle, çetin halleriyle de kafirlere öfke verir. Yani ancak kafirler onlardan nefret ederler, öfkelenirler. Yoksa Müslümanlar onları severler. Bu ayetten neyi anlıyoruz? Demek ki sahabe-i kiramı sevenler Müslümanlardırlar. Ashab-ı kirama ancak kafir olanlar nefret ederler, öfke duyarlar. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظ۪يمًا. Allahu Teala iman edip salih amel işleyenlere çok büyük fazilet vereceğini, çok büyük mükafatlar vereceğini Allahu Teala ne yapmıştır? Vaat etmiştir. Tabi iman edip salih amel demesinin sebebi Allahu Teala vallahu alem burada münafıklarla Müslümanları birbirinden ayırt etmek içindir. Çünkü Şiiler diyorlar ki gördünüz mü? İman edip salih amel işleyenlere mükafat verecek. Ve onlardan sadece iman edenler var ki bunların sayısı az. Diğerleri haşa münafıktı. Bu şekilde tahrif ediyorlar. Ama biz yani ehli sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen açıklamalar doğrultusunda münafıklar vardı. Bunlar zaten belliydi, az çok biliniyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirilmişti isimleri ve ashab-ı kiram zaten sıfatlarından tanıyorlardı. Cihattan geri kalanlar, cemaat namazına gitmeyenler, özellikle de sabah akşam namazlarına gitmeyenler, infakta doğru dürüst gelip infak etmeyenler veyahut da infak eden sahabelerle dalga geçenler, ashab-ı kiramla e, dalga geçenler, ve özellikle ihtilafa düştükleri zaman çok çetin olanlar, konuştukları zaman yalan söyleyenler, söz verdi mi sözlerini yerine getirmeyenler, namaza, ibadete e, tembelce kalkanlar zaten bunlar münafıklardılar. Ashab-ı kiram az çok onları tahmin ediyorlardı. Bunlar müstesna, geri kalan ashab-ı kiram nedir? Allahu Teala onlara mağfiret vaat etmiştir ve rıza vaat etmiştir. Yine ayette diyor ki Allahu Teala لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ. O Hudeybiye anlaşması döneminde, anlaşma olmadan önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölüm beyatı almıştır ashabtan. Orada bin dört yüz tane ashab-ı kiram vardı. Ve onların arasında Ebu Bekir var, Ömer var. Osman radıyallahu anhu'yu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye göndermiş. Ve onun ha- ölüm haberi geldiği için daha sonradan asılsız olduğu ortaya çıkıyor. Zaten onun ölüm haberi geldiği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun intikamını almak istemiş. Ve müşriklere bir ceza vermek istemiş. O yüzden ashab-ı kiramı ölüme davet etmişti. Gelin beyat edin, savaşacağız, ölümüne savaşacağız. Ashab-ı kiram hepsi gelmişti. Bir münafık müstesna gelmemiş, hepsi gelmişti. Bu da gösteriyor ki demek ki oradaki var olan o sahabe-i kiram, o e, o gazvede bulunan sahabe-i kiramdan Allah razı olmuştur. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ. O ağacın altında sana beyat eden o müminlerden Allah razı olmuştur. فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ. Allahu Teala onların kalplerindeki samimiyeti, sıdkı, doğruluğu görmüştür. فَاَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ. Onların üzerine Allahu Teala sekinet indirmiş. وَاَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. Ve Allahu Teala mükafat olarak da çok yakın bir tarihte onlara fetih nasip etmiştir. Ve bu konuda kardeşler çok başka ayetler var, çok hadisler var. O hadislerden bir tanesi hayrun nasi karni thummellezine yelunahum thummellezine yelunahum. İnsanlar arasındaki en hayırlı nesil benim neslimdir. Yani ashab-ı kiram, sonraki gelenler, sonraki gelenler. Sonra bir hadiste aleyhissalatü vesselam la tesubbu ashabi, ashabıma sakın küfretmeyin diyor. Sövmeyin, dil uzatmayın. فَوَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki لَوْ اَنَّ أَحَدَكُمْ أَنْفَقَ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبَ. Eğer sizden birisi Uhud dağı kadar altın infak edecek olursa, düşünün Uhud dağı kadar milyarlarca ton, milyonlarca ton ağırlığında altın infak edecek olsa, مَا أَدْرَكَ مُدَّ أَحَدِهِمْ وَلَا نَصِيفَهُ. O ashab-ı kiramın infak etmiş oldukları bir avuç dolusu ya da bir, yani avucun yarısı kadar bile bir infaka tekabül etmez.
Yani ashab-ı kiram Allah'ın yanında o kadar değerlidir kiler, değerlidirler ki onların bir avuç infak etmeleri ve hatta yarım avuç infak etmeleri daha sonradan gelen Müslümanların bir Uhud dağı kadar altın infak etmelerinden nedir? Çok daha hayırlıdır. Niçin peki bu fazileti kazanmışlar? Tabi bu hadis hem Buhari'de hem de Müslim'de geçen sağlam bir hadistir. Niçin peki bu fazilete ulaşıyorlar? Çünkü o ashab-ı kiram insanlar dine girmezken ölüm korkusuyla, dünyalık elimizden gidecek, eziyet göreceğiz korkusuyla o ashab-ı kiram işkenceleri göz önünde bulundurarak, ölümü, sıkıntıları göz önünde bulundurarak İslam'a girmişler. Mekke'de işkence görmüşler, eziyet görmüşler. Sonra vatanlarını terk edip dinlerini yaşayamadıkları için Habeşistan'a hicret etmişler. Bir defa, ikinci defa, iki defa hicret etmişler. Daha sonra Medine açıldığı zaman bu sefer Medine'ye hicret etmişler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunup bütün sıkıntılara gerek Mekke'de gerek Medine'de durmuşlar, katlanmışlar. Sonra devlet kurulurken devletin kurulma aşaması, güçlenme aşamasındaki bütün savaşlara girmişler. Bütün savaşlar, onlara yönelik yapılmış olan savaşlarda bulunmuşlar. Allah için yaralanmışlar, ölmüşler, mallarını feda etmişler. Zamanlarını, vakitlerini, akrabalarını, vatanlarını, evlerini, mallarını, sahip oldukları her şeylerini Allah için feda etmişler. En samimi, en sadık, en doğru, en ihlaslı kullar işte onlardı. Onlar işte Allah'ın dinini bütün dünyaya ne yaptılar? Yaydılar, taşıdılar. O yüzden Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Onları övüyor. Onların bu yapmış oldukları azıcık küçük ameller bile bizim yapacağımız tonlarca büyük amelden nedir? Daha faziletlidir. Çünkü yani her yani milletin korktuğu, çekindiği dönemlerde onlar ne yapmışlar? Allah'ın dinine girmişler ve Allah için büyük e, sıkıntılara ne yapmışlar? Katlanmışlar. O yüzden birçok tabi hadisler var nehyeden, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından gelen hadisler ashab-ı kirama laf atılmasını nehyeden e, emirler var. Ve buna binaen de imamlarımız gerek e, İmam Ahmed, gerek Ebu Zur'a, gerek İmam Malik, gerek İmam Şafii, Ebu Hanife, diğer büyük imamlarımız, ileri gelen alimlerimiz şunu söylemişlerdir ki eğer birisi ashab-ı kirama küfredecek olursa ve talanet edecek olursa onu dininden ittiham ediniz.
Onu dininde ittiham ediniz. Ya da işte o adam zındıktır. O adam Müslüman değildir, o adam zındıktır diye o gözle bakınız. Onu meclislerinizden kovunuz. Ve o insanların en şerlisidir şeklinde ne yapmışlardır? Vasfetmişlerdir. Yani dinle hiçbir alakası kalmıyor. Haşa ashab-ı kirama dinlerinden dolayı, samimiyetlerinden dolayı kalkıp lanet edenler, onlara laf atanlar, onları küçük düşürenler, onları haşa sahtekar insanlar olarak gösterenler, Ehl-i Beyt'i ezmiş, hilafeti alıp Ebu Bekir'e vermekle, haşa Ehl-i Beyt'e zulmetmekle sahtekarlık yapmış, haşa thümme haşa Kur'an-ı Kerim'i tahrif etmiş şeklinde bunları bu şekilde şey yapanlar, vasfedenler, bunların dinle hiçbir alakası yoktur kardeşlerim. O yüzden Şiaların, özellikle de Şialardan Rafizi olanlar, zaten Zeydiye fırkası var, ashab-ı kirama dil uzatmazlar. Bunlar da dünyada sayıları çok azdır. Yemen tarafında bulunurlar, sayıları azdır. Geri kalan zaten Şialar genel anlamda ashab-ı kirama haşa laf atarlar, lanet okurlar. Mesela özellikle İran Şiaları, Afganistan, Pakistan'daki var olan genel Şialar, Irak'taki var olan, Suriye'de, Lübnan'da, Türkiye'de, dünya üzerinde genelde yaygın olan ve Halic ülkelerinde var olan Şialar genelde bunlar Rafizi fırkası, İthna Aşeriye, İmamiye İthna Aşeriye deniyor. İmamcı olanlar, on iki imam e, teorisini savunanlar, bunlar bunlara Rafizi deniyor ve bunlar haşa ashab-ı kirama buğz ederler, nefret ederler. Ancak Sünni'nin yanına gelip korkarlarsa takiye yaparlar. Sanki ashabı seviyorlarmış gibi, ama onlar baş başa geldiler mi haşa ashab-ı kirama lanet ediyorlar. Onlardan nefret ediyorlar. Bunun sebebi ise içten İslam'ı yıkmak için bunu yapıyorlar. Çünkü neticede Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti bizlere taşıyanlar ashab-ı kiramdır. Eğer onları haşa yalancı gösterirlerse, hain gösterirlerse, sahtekar gösterirlerse o zaman kişi Kur'an-ı Kerim'de de şüpheye düşmeye başlar. Sünnete de şüpheye düşmeye başlar. Bu şekilde din elden gitmiş olur. Aslen bu Yahudilerin bir oyunuydu. Şialar bu oyuna düşmüştür. Ve ashab-ı kirama ne yapıyorlar? Dil uzatıyorlar. Zaten Şiaların bir kısmı da elimizdeki var olan, hak olan Kur'an'a iman etmiyorlar. Onların iddialarına göre haşa bu Kur'an'ın üç katı kadar olacak olan bir Kur'an vardır. O da Mehdi aleyhisselam geldiği zaman o zaman getirecektir. Yoksa eller, şu anda var olan elimizde Kur'an-ı Kerim'e ne yapmıyorlar? İman etmiyorlar. Şiaların bir kısmı bu şekilde iman ediyorlar ki bu da nedir? Küfürdür.
Biz ashab-ı kiramı sevmeyle, onlara adil gözle, gözle bakmamızla her bir kişi nedir? Adildir, samimidir, Müslümandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkadaşı olma şerefine nail olmuşlardır. Biz onları severek, onlara ittiba ederek, onların e, yaşantılarını kendilerimize örnek edinerek biz ne yapıyoruz? Allah'a yani yaklaşma vesilesi yapıyoruz. Rabbim bizleri hakkıyla ashab-ı kiramın izinden giden mümin kullarından eylesin. Onları dünyada da ahirette de seven, ahirette onlarla beraber, cennette onlarla beraber olan kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.